Aa geldi bana.
Araba geldi. Oy. Bana geldi. Çok iyiler. Canları bir.
Canları bir kişi.
Aldım onu da. Son bir, son bir, son bir.
Son bir, son bir al onu.
Önümde önümde.
Son bir.
Önümde ev arkası ev arkası burada.
Tamam rahatlayın.
Canım yok. Aa vurdular vurdular vurdular.
Aa öldü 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 güzel. Tamam. Sakin.
Ay.
Bir şey söyleyeyim mi?
Alsana bunu.
Tepe çok düz bakıyor.
Beni seri almanız lazım.
Mansiyon gelecek. Bak SWENZY alsana.
Abi Sulpu aldı ya.
Koşuyorum ben koşuyorum.
Mansiyon geliyor. Sulpo sulpo şey Gasal SWENZY.
Tamam ben gittim gittim gittim.
Bak bakıyorum bakıyorum abi bakıyorum bakıyorum.
Tamam gel SWENZY.
Bize kafa gelme şans.
Mansiyon sıkış.
Şurada durdu abi.
Marked a location.
Sağdayız.
O kayada durdu Maple.
Thank you.
Abi şu sol site baksanıza.
Bir dakika gülüm.
Marked a location.
Şuraya bir bakmanız lazım. Ben kit basıyorum. Kill olabilir orada.
Aynen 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 kill var kill var.
Görünmüyor bende.
O sisin içinde yatıyor abi.
Help!
Safe'teyim safe'teyim bana gelsene. Şey ya tutamıyorum. Akın abi.
Ben mi?
Safe'teyim safe'teyim abi.
Ha, tamam.
Canlar bir darlıyorum.
Dışarıdaki lootlara bakacağım ya.
Şunlar hep kill gelecek bize.
Marked a vehicle.
Abi dışarıdaki lootlara kesin bakmam lazım.
Gassal abi sen alan mısın?
Ben, ben alırım.
Tam
Ana.
Ha.
sisledim, sisledim, dışarıdaki lootlara bakabiliriz.
Thank you.
Bak şuradan free kill'ler gelecek abi.
Marked a location.
İstedi bu arada.
Aa arka atıyor.
Baydım oradan. Onu oradan baydım.
Tamam tamam. Arkaya bir smoke'layayım da beni görmesin ya.
Kanka önce mansiyonu vuruyoruz, ondan sonra bak mansiyon tarafı gelecek.
Smoke'ladı geliyor.
Abi dışı, şu alan dışı tutmamız lazım Akın abi. Baygınları da var.
Neresi?
Nasıl attı?
İşaret atman lazım. Gülüm işaret at bana.
Watch out!
Ha.
Bagiler geçiyor.
Bak. Buraya geliyor.
Aa buggy'nin canı bir.
O baygın, o baygın.
Baygın gelmesi lazım.
Buraya geldiler. Buraya geldiler.
Çaldılar mı ya?
Ön kayamızda eğimimizde durdular ha. Ben bir açılacağım oraya doğru. Bak tarafta.
Aa arkaya aldım arkaya aldım.
Beni korusana.
Marked a location.
Soruyorum abi.
Candayım ben.
Abi hemen aynen orada.
Ak oynadım ak ben
Biri gelsin benimle.
Geldi.
de.
Tamam.
Arabaya bindi.
Aa ben naklandı o naklandı.
Arabaya bindi. Ya, arabanın oraya. Tamam baydım onu.
Helal.
Tamam bitti ora, ora bitti, ora bitti.
Killini aldım oranın çok iyi.
Tamam orası bitti.
Ön bitti mi? Şu yukarı. Aa, sol sol sol.
Al.
Help!
Tamam.
Baydım, baydım onu.
Safe helalsin.
Solu baydım.
Tamam. Alsana gülüm.
Basıyorum, basıyorum, basıyorum.
Safe'im ben.
Tamam aldım aldım size tamam.
Tamam tamam tamam. tamam. Bana Sulpo bir boost versene. Herhangi biriniz.
Al al.
Bir şey söyleyeyim. Sağa bakıyor.
Sıkıntı yok iyimiz. Sağ çok açık.
Thank you.
Cam basıyorum.
Bana gelmedi mi ya? Allah Allah.
Abi o sağ kayayı oynasam mı? Darlarım onu.
Yok dur. Şu ön eğime geçeceğim bir.
Ben de geldim.
Ama kötü ha bura. Solumuz var ya.
Şuranın canı bir sisin içinde.
Tamam baygın.
Diğerinin canı bir.
Baygın baygın.
Bir tane daha var, o da onun canı bir.
Kilim gelmedi.
Geldi geldi.
Mermi bitti, mermi bitti.
Yatmadı yere yatmadı ya. Sağda sağda. Çok kötü kaldı. E bir, Onur dur.
Oraya bakın, oraya bakın.
Şuraya gel önümden bayıldı. Onur soluna gösterme.
Çaldım çaldım çaldım.
Helal. Tamam adam. Son iki.
Helal helal.
Son iki. Son iki. Son iki.
Ve sakin bekle kaldırayım. Bana beş el atsana Ersin abi.
Aa, orada bir baygın daha mı var? Aynen.
Tamam bir, bir, bir kaldı, bir kaldı.
Ben çekti son bir. Tamam helal.
Bana beş el.
beş elli altı al.
Hadi beyler.
Thank you.
Deyim.
Başladım ben.
Ben de başladım. Sulpo gel.
Ben supportlayacağım sizi.
Sulpo ile bizi vurun.
Akın abi sen de oyna istiyorsan.
Vurma şansları sıfır. Nerede bu? Kit mi basıyor?
Yatıyor. Dro- drop olabilir.
Aç aç ya şu an. Aa gördüm alan dışı.
Aha. Hadi bakayım.
Hadi bakayım.
Adamsınız.
Üf.
Helalsiniz be. Üf.
Bir tane bir vuruş yemişim, izleteceğim size.
<laughs> Çok iyiydi. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum beyinler için. Vallahi var ya güzel ha. Kaç kill var? beş bende var.
Elinize sağlık. Ben de
dört bende.
dört de bende var.
az var. Yani bir var.
dokuz, on, on beş kill. on beş kill.
beş, on beş kill. İyi iyi.
Hadi yüz lira cepte.
İlk maç otuz puan.
Sulpo.
Sulpa yüz lira cepte. <laughs>